Demiş, sizden ricamız, elimde bir mektubat vardı. O kitabı bana verebilir misin yarına kadar? Dedim buyur, yarına kadar sende kalsın. Neyse yarın geldi diyor. Baktık gelmiş, gözleri kıpkırmızı. Ya ne oldu? Ya demiş, rica ediyorum, ben sabaha kadar bunu okudum. Sabaha kadar uyumamış okudum. Ancak yarısını okuyabildim. Ne olur bir gece daha bende kalsın bitirene kadar. Allah Allah, ya dedik biz sana veririz. Yani adamlar böyle şeyinden, yani belki bu kitapları bir daha bulamayız. Ne olur ne olmaz diye. Yani Cenab-ı Hakk'a şükür böyle bir iştiyak var. Yani biz hep böyle hani tamam Arap dünyasında hep ilim adamları ama Sungur abi hep bunu nazara verirdi. Yani bu asırda böyle fenler, felsefeler böyle revaçta olduğu için bu internetler ve şeyler vesilesiyle o Arap dünyasındaki gençliğin ne oluyor? Zihni bulanıyor, vesveseler, şüpheler oluyor. Yani mevcut kitaplar buna mukabele edemiyor. Onun için Risale-i Nur'a ihtiyaç hissediyorlar. Mesela şimdi biz yine geçen 2 ay önce Ali İhsan abiyle Yemen'e gitmiştik. Biraz ondan olmasa bahsedelim. Yani son gittiğimiz yer olduğu için böyle. Şimdi neyi gördük? Mesela böyle biz gittik Yemen, tabii tam karışıklık başlamıştı. Hatta biletleri biz aldıktan sonra karışıklık başladı. Ya ne yapsak, gitsek mi, gitmesek mi? Bilet parasını da vermişiz. Bir kısmı iptal ettiler. Ama bir kısmımız dedik gideceğiz. Artık tevekkelna Allah, ne yapalım böyle. Ama hakikaten beklemediğimiz, yani o kadar böyle bir güzel bir muhit ki. Yani mesela bütün Yemen'de diyorlar bir tane kebair yok. Bak bir tane kebair Yemen sınırında yok. Yani bu derece halk böyle dindar. Biz hatta havaalanına iner inmez baktık ki böyle ayetler, hadisler her tarafta böyle. Yani yolda gidiyorsun mesela yollarda normal trafik işaretleri yok. Ya o kadar canı sıkılıyor ki yok trafik işaretleri. Mesela bakıyorsun böyle bir açlı bir yola giriyorsun, toprak yol, yol kayboluyor. Nereden gideceksin böyle tam canı sıkılıyor, böyle bunalıyorsun, kızacaksın, böyle bakıyorsun bir levha. İnnallâhe ma'as sabirin diye böyle öyle levhalar. <laughs> Sonra mesela çarşıya giriyorsun, çarşıya. Çarşıda diyor ki men dehala suk fekul la ilahe illallah vahdehu la şerike. Yani kim diyor çarşıya girerse şu duayı okusun diye. Şimdi mesela ona göre o gibi yani her tarafta böyle levhalar. Yani İslamiyet'in böyle çok böyle bariz göründüğü, yaşandığı bir memleket. Böyle olmakla beraber yani o kadar ihtiyaç hissediyorlar ki Risale-i Nur'a. Mesela İbrahim diye bir kardeş vardı orada. Yani baktık böyle bir vakıf gibi. O kadar böyle cevval hizmet ediyor. Yani böyle bir dakika yerinde durmuyor. Ya dedik siz bunu nerede buldunuz? Hatta geçen sene de Türkiye'ye gelmiş bu kardeşimiz. Ya dediler abi biz ilk buraya geldiğimiz zaman 4-5 sene önce ilk dershane açıldığı zaman biz böyle çarşıya, daha doğrusu önce bir mescide gittik namaz kılmak için. Mescitte bu kardeş bunları görmüş.
Bunları görmüş, bakmış, Allah Allah, bunlar biraz kılık kıyafetleri farklı. Namaz kılışları da biraz, yani farklı deyince hani Araplar biraz daha oturuş kalkışları biraz farklı olabiliyor mezheplere. Ya diyor içinden böyle geçirdim, dedim herhalde bunlar yeni Müslüman olmuş. Ama ben bunlarla bir tanışayım, bir şeyler anlatayım bunlara derken artık o arada bir şeyler olmuş. Bu abiler çıkıp gitmişler böyle. Sonra o abiler anlatıyor, biz diyor bir yerde dükkana girdik ki bir şeyler alalım. Bir baktık, tabii bunlar tanımıyor ama bu kardeş onlar tanıyor. Baktım diyor, cam mescitte gördüğüm kişiler. O hemen diyor sevindim, şey yaptım falan. Neyse kap kaçak satacak diyor, baktık bizim işimize yarayacak bir şey yok. O diyor hemen gitti başka dükkanlardan aldı geldi, zorla diyor bize verdi. Neyse parasını verdik gittik. O arada diyor böyle aldığımız zaman dedik ki ya buna küçük bir kitap hediye edelim. Bir küçük sözler Arapça verdik. Neyse diyor dershane gittik. İkinci gün oradan geçerken ya dedik bir soralım okumuş mu okumamış mı falan. Böyle selam verdik, sorduk okudun mu? Abi sabaha kadar 6 defa okudum. Allah Allah, biz hayret ettik. Öyle mi, sen ver başka bir kitap. Verdik İçtihat Risalesini. O da Arapça. Gittik öbür gün geldik, okudun mu? Abi 10 defa okudum. Allah Allah, biz böyle hayret ettik diyor. Şimdi öyle vakıf gibi hizmet ediyor. Sonra biz oradayken böyle bir baktık böyle bir zat geldi. O daha evvel de Türkiye, Abdülcabbar Saad diye Türkiye'ye gelmişti. Biz böyle bunu karşıladık. Yakın zamanda geldi. 3 ay önce falan gelmişti böyle Türkiye. Sonra gitti. Bir ay sonra biz gittik zaten peşinden. Tabii o da orada yani mühim bir vazifesi var. Gümrük müsteşarıdır bu kendisi. Böyle arkada böyle doktora, talebe, doktora yapan böyle doktorlar, doçentler falan var. Bir 6-7 kişi. Bizim haberimiz yok. Meğerse bu bunların şeyhiymiş. Biz bilmiyoruz. Orada dediler ya, dediler bu bizim şeyhimizdir o Abdülcebbar Saad için. O da dedi ki kardeşim dedi artık şeyhlik meyhlik yok. Hepimiz talebeyiz. Hepimiz kardeş olduk. Risale-i Nur şeyiyle. Yalnız o doktorlardan biri böyle çok dikkatimi çekti. Dedi ki ben dedi böyle imanla alakalı şüphelerim vardı. Bak düşünebiliyor musun? Öyle bir muhitte, öyle bir zeminde, yani günahın olmadığı bir zeminde yetişiyorsun. Sonra diyor şüphelerim vardı. Demek asrın ilcaatı dedik ya, teknoloji şu bu. Fakat diyor ne zaman Risale-i Nur'a kavuştum, Risale-i Nur'u okudum, bütün şüphelerim zail oldu. Cenab-ı Hakk'a şükür. Ve hakikaten çok güzel oldu. Her akşam böyle geldiler, gittiler böyle. Biz dedik ya ne yapalım? En iyisi dedik böyle. Vahdet abi de vardı, Ali İhsan abi böyle. İdris abi Antalya'dan, bir de Selim abi orada 3 aydır kalıyor Selim abi. Bir jip kiraladık. Ya Allah dedik biraz gezelim Yemen'i. Yahu dediler aman aklınızı başınıza alın. Yemen karışık, yürüyüşler var, yürüyüşler oluyor, duyuyoruz. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Siz nasıl şey yapıyorsunuz falan filan. Ya işte gidelim. Deli dolu bir şoförümüz var zaten. Vahdet abi biliyorsunuz hepiniz. Neyse o yollardan, o virajlardan, o şeylerden falan. Şimdi orada da mesela yol iki şerit ya, yani gelişli gidişli. Bir bakıyorsun karşıda iki araba geliyor. Nereye gideceksin?
Şimdi sen kaçacaksın çünkü o geliyor. Hiç adam tınlamıyor. Mecburen stabilize şeye giriyorsun. Meğerse orada çok normalmiş. Öyle herkes geliyor. Bazen 3 şeridi kapatmış. Hiçbir yer yok. Yer bulamayınca işte bir ara mara öyle şey yapıyorsun yani. Ondan sonra neyse askeri birlikler dizmişler. Ta işte Aden şehrine kadar. Belki 40 yere 50 yere böyle askeri birlikler. Şimdi önce böyle 20 kilometrede bir, sonra 10 kilometre bir düştü, sonra 5, sonra 1 kilometre bir. Şimdi tabii kuyruklar olmuş. Biz gidiyoruz, böyle kuyruğu geçiyoruz en öne. Adamlar, askerler geliyor, dur, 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 el ediyorlar. Neyse duruyoruz. İşte nereye gidiyorsunuz? Hemen işte selamun aleyküm, aleyküm selam. İşte nahnu duyufikum diyor Selim abi. Yani biz sizin misafiriniz. Ehlen. Tamam. Nahnu etrak. Biz Türk'üz. Oo Türk, ehlen. Biz nasıl size hizmet edebiliriz falan. Hemen yol açılıyor. Buyurun. Hatta bazı birkaç yerde hani hakikaten bunlar Türk mü değil mi diye şey yapıyorlar. Pasaport bakıyor, bir tane pasaportta Türk. Ha tamam geç. Yani böyle Türk deyince kapılar açılıyor. Yani belki 30-40 yerden böyle geçtik. Ama o kadar seviniyorlar ki, o kadar <laughs> memnun oluyorlar ki böyle. Peki diyorlar siz hangi şirkette çalışıyorsunuz? Ya bir şirket değil, biz buraya gezmeye geldik deyince iyice şaşırıyorlar. Yo biz buraya can telaşesine düşmüş. Bunlar korku yok mu? Ya ne işleri var falan filan. Ama İslamiyet'in verdiği bir emniyet var. Biz onu gördük. Bak gece mece yolları gidiyoruz ama işte Müslüman memleket arkadaş, yani böyle kime selam verirsin? Oo hemen adam böyle sarılıyor sana. Ondan sonra ta geldik Aden şehrinin tam girişine. Orada bütün yolu kapatmışlar. Artık hiçbir araca izin vermiyorlar. Askerler dedi ki bak biz Türkiye'den geldik şöyle böyle. Ya dedi bizim reisi çağırayım. Reisi çağırdı, sivil bir zat. Zaten hepsinin önünde joplar, şeyler bazılarını dövüyorlar demek olay olmasın diye böyle olay çıkaranlara falan. Neyse böyle bir de gergin bir hal var. Neyse geliyorlar. Şimdi ben düşünüyorum bu Türkiye'de olsa biz adamların yüzüne bile bakmayız. Git kardeşim <laughs> canına mı susadın falan diye. Adamlar bizimle o kadar ilgileniyor ki izah ediyorlar, şey yapıyorlar. O dedi ki ya arkadaş şu anda Aden'de yağma var. İşte silahlar konuşuyor. Şöyle böyle ne olur rica ediyoruz. Biz izin veremeyiz. Versek size bir şey olsa biz vebalinden kalkamayız. Yani böyle çok rica etti. Başınıza bir hal gelir. Bu defa biz üzülürüz falan. Biz de dedik üzmeyelim, şey yapmayalım. Şimdi silah deyince aklıma geldi. Yemen'de o İbrahim kardeşi anlattık ya, o kadar mübarek ki. Dediler abi bu Yemen halkında hep silah olur. Mesela bu kardeşim, bu İbrahim kardeşim, bu kadar mübarek kardeşim var ya, 3 tane Kalaşnikov'u bir tane roket atarı vardır yanında.
Bir tane roket atarı varmış düşün. Yani bütün Yemen halkı böyle silahlıymış. Hepsinde Kaleşnikovlar şeyler. Ama hiçbir şey de olmuyor yani. Yani bu artık öyle bir adet olmuş. Zaten hepsinde hançer var böyle. Hepsinin. Yani bira içmişler. Kemer var, hançerli böyle. Dediler bu hançer çıkmaz yani. Bu böyle şeydir. Bir artık yöresel bir şeydir. Evet, bir simgedir böyle. Neyse ondan sonra hadi yallah bakayım. Oradan Türbe diye bir yerde kalıyormuş. Gece yarısı ne yapalım? Hadi sen abi dedi gidelim. Ben dedim ya gitmeyelim, gecedir. Tanımıyoruz yolları, eşkıyalar çıkar. Zaten yağma yapıyorlar dedik bak falan filan. Yok dediler gidelim. Hadi gidelim gidelim yani bir problem yok bizim için. Neyse girdik arkadaş, levha yok. Yani Allah'tan o da şeyi biliyor böyle. Neyse asfalt düz bir yol, asfalt bitti. Ondan sonra öyle bir yola girdik arkadaş. Yol değil, yol değil. Yani şey böyle dere yatağı. Ya Rabbi ne olacak, nerede falan öyle Allah'tan jiple gitmişiz. Normal arabayla zaten mümkün değil gidemezsin. Düşe kalka. Yani belki 10-15 kilometre 1,5 saatte mi ne gittik. Sonra bir zirveye çıktık. Şimdi Karadeniz'e dağlık diyoruz değil mi? Karadeniz oraya göre dümdüz ova bana geldi yani. Orada bak Sana başkenttir. Sana 2500 metre yüksekliğe kurulmuş. Düşünün. Şimdi zirve böyle bir tepe. Ta zirve. Tam zirvenin başına bakıyorsun adam evini kondurmuş. Tam başına böyle. Ya bunlar nasıl çıkıyor? Dediler bunlar yayan çıkıyor veya deveyle çıkıyor. Yani gitmiş tam kayalığa, yani keçi geçmez oradan ha. Bunlar nasıl geçiyor? Ben hayret ettim böyle. Yani öyle bir memleket tabii, yarısı çöl yarısı böyle dağlar. Ondan sonra oradan dedik Hudeyde'ye. Ta Hudeyde'ye doğru geçtik yani türbede o akşam kaldık. Hudeyde'ye geçtik. Hudeyde'de de böyle birkaç yer gezdik. Namazlarımızı kıldık. Evvelden tabii Hudeyde'den evvel Taiz var. Oranın büyük şehirlerinden. Taiz'de tam çarşı merkezde çok güzel bir dershanemiz var. Böyle 7. 8. katta. Tabii biz artık alıştık. Mesela gittik adam kapıcı var ya, baktık Kaleşnikov elinde. Bize çok normal geliyor yani. Yani ondan sonra gittik dershanede biraz istirahat ettik. Ders mers derken ondan sonra öyle tekrar döndük. Gece yarısı sabaha kadar döndük. Ya hatıralar bitmiyor. Allah kabul etsin. Bu kadar yeter. El Fatiha.
Allah.